Arkadaşlar şimdi yine bir kamyonet var burada. Kamyonetin turbosu kendini korumaya alıyor denildi. Şimdi turbonun olduğu yerlerde herhangi bir kaçak gözlemlenmiyor ama şurada dumanı görüyor musunuz? Bakın bu duman direkt alt tarafta bu ne diyorlar ona, intercooler'ın çıkışından geliyor. Yani borunun çıkışından geliyor. Bakayım. Evet. Şuradan gözükebilir mi? Gözüküyor. Şunu bir uzaklaştırayım bir saniye. Evet. Görüyor musunuz? Direkt tam çıkışından. Evet, bu şekilde sorunu bulmuş olduk. Turbodan mı, oradan mı, buradan mı demeye gerek yok artık arkadaşlar. Bu cihazla beraber Karadeniz bölgesinde artık hizmet etmeye başladık. İsteyen herkese bu hizmetin karşılığını verebiliriz.